Herkese selam arkadaşlar. Ben Zeynep. Bu sefer arkadaşlar Minecraft'ta bilmediğiniz şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk şeyimiz asansör yapmak. Arkadaşlar asansörü bazı kişiler dekorasyon olarak yapar ve çalışmaz. Arkadaşlar ama aslında çok kolay. Mesela şöyle bir evimiz olsun diyelim. Çok da eve benzemez ama şöyle bir havada duran bir bloğumuz var. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle diyelim. Arkadaşlar buraya bir nasıl bu? Ha. Şöyle yapıyorsunuz. Tabii bunun durması için böyle, şöyle, şöyle, şöyle ve böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış yaptım. Ben yine yanlış yaptım, farkındayım. Ha, şöyle dursun. Şöyle bu arada biraz uzatayım. Bir şey olmasın. Tamam böyle. Şimdi bunun içine su koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle her bloğuna su koyun arkadaşlar. Ve da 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 da. Aa, dur, yanlış yerden çıkıyorum. Heh. Şöyle işte sıklama tuşuna basılı tutunca zaten direkt otomatik çıkıyor. Şöyle suyu isterseniz kapatabilirsiniz ve arkadaşlar ama olmuyormuş. O yüzden sağ kapı sıkıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi asansörünüz hazır. Biraz zahmetli olacaktır ama hiç sıkıntı yok. O zaman öbür Minecraft hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci Minecraft hilemiz ise yastıklı koltuk arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bir tane ev duvarı gibi bir şey inşaat ediyorum buraya. Sanki bir ev duvarı burası gibi bir şey yapacağım. Arkadaşlar burası bir evimiz gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle mesela şu kadar bir iş yapmak istiyorsunuz. O zaman 3 blok kazın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakayım. Evet, sonra yastığın nasıl durmasını istiyorsanız ben şöyle durmasını isterim. Gördüğünüz gibi şöyle olmuyor. Ha şöyle değil mi? Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yastık yanlışlıkla pistonu yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şöyle tam buraya bakmazsanız böyle bir şey olduğunu görebilirsiniz. Ya doğrusunu unuttum. Ha, yastıklı koltuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Arkadaşlar bence gayet hoş oldu. Hoş durdu. O zaman üçüncü hilemize geçebilir. Evet arkadaşlar, ikinci hilemiz ise çok güzel bir hile arkadaşlar. Bu benim favori hilem arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz sadece Minecraft'ta akşamları uyuyabiliyoruz arkadaşlar, geceleri. Ama arkadaşlar bunun sabah da bir yolu var arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerim bunlar. Öncelikle arkadaşlar şey alalım. Bir kar bulu. Kar.
Evet, şöyle kar alıyorsunuz, tamam mı? Normal kar almayın sakın. Ve burayı şey yapıyorsunuz işte kazıyorsunuz iki bloklarında. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eşit olsun. Arkadaşlar şuraya bir kazın duvarınızı. Ve buraya bir ray sistemi kuracaksınız. Buraya gidecek tam ray ama dur hemen. Bakalım gitsin bir. Bakalım ama binelim. Arkadaşlar bu birinci yöntem olmak için. Düşünün. Evet git. Artık. Evet arkadaşlar. Olmadı. Neden olmadı ben de bilmiyorum. O yüzden bir daha şey yapmak istiyorum. Denemek istiyorum. Şöyle şunu hizasına gelsin. Neden olmadı arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu şey olmadı. O zaman biz de şöyle bir şey yapalım. Olmadığına göre şöyle yapsak hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. O zaman direkt arkadaşlar şu sistemi bozun siz, tamam mı? Alalım artık. Şuraya kapa. Arkadaşlar şöyle buraya bir tane ray ve böyle olacaktır. Bu gidiyor mu? Bu şey denemem lazım. Ya of. Gitmesi lazım. Olmadı. Neden olmadı? Bilmiyorum. Ha. Şöyle olacaktır arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ben hepsini kapatalım. Şöyle gözükecektir herhalde. Sonra buna biniyorsunuz arkadaşlar. Ve tam yorganın içindesiniz arkadaşlar. Oh my god. Şöyle arkadaşlar altı gözüktürmemek istiyorsanız çok kolay bir yöntem var arkadaşlar. Ben altı gözüktürmek istemiyorum ama arkadaşlar acayip iyi yapmadım bakın. Tıkla. Çok güzel ya. Neyse. Oraya geçmek istemiyorsunuz. Çok güzel bir şey var. Kitaplık. Kitaplık alın arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi pek de gözükmüyor. Bir de halı alalım. Beyaz alalım halı. Şöyle gayet normal bir şey gibi duruyor. Oda gibi duruyor ve yatak gibi duruyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip güzel oldu arkadaşlar. Bakın girelim.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim açıkçası. Yani gayet kullanışlı, artık bir çözümü var. Ve çok da tatlı duruyor bence arkadaşlar. O zaman öbür hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki bir hilemiz ise bir küvet arkadaşlar. Arkadaşlar bu küvetin yapımı aslında acayip ama acayip basit arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bundan bir şey alın. Hangi renk olmasını istiyorsanız kuvars verden alın. Sonra bir tane açık beton ve evet kırmızı betonla şey alın. Eşya çerçevesi ve bir tane de alın, bir de su. Su lazım. Bunu aldırmayın arkadaşlar. Hatta kadar şöyle. Şimdi şöyle ikisini nerede bakayım. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir yer oluşturun küvet için, ne kadar boyut istiyorsanız. Ya şu kadar boyut yeterli gibi düşünüyorum. Bir şey almayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ve o renginde basamağın renginde bir tane şey lazım. İşte basamak, bu da merdiven. Ha, merdiven renginde işte. Buraya kırmızı ya da mavi fark etmiyor. Yerleştirin arkadaşlar ve su şeklinde olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar son ve Survivor'da yaşayanlar için çok kolay bir video geliyor. Çok kolay bir yapı değil de çok gerekli bir şey geliyor. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu yapı hilemiz size çok basit. Arkadaşlar şöyle şeylerimizi yapıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Ve sonra su kovalarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bunun neresi güzel? Arkadaşlar bir tane boş kova alın, tamam mı? Şimdi ben Survivor'a geçeyim de. Şimdi sınırsız su. Sınırsız. Evet, sınırlıymış. Şey yapın o zaman arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlar, hızlı hızlı değil de yavaş yavaş alın. Hatta hemen göstereyim, şunları bir boşaltayım. Arkadaşlar yavaş yavaş alırsanız sınırsız olur. Ama böyle hızlı hızlı alırsanız biter arkadaşlar tabii ki. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Yaratıcı moduna geçeyim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Zilleri açın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bay bay.